Acelen neydi? Her şeyin acele olur bilirim. Bu işe acelen neydi Zaferim? Nasıl olsa göçecektik elbette. Yaprak dökümüdür ömür dedin. Şaka yaptın dedim, buna inandım. Kanat takıp uçuşuna aldandım. Dalından koparılan gül misali, Zaferim yakınmış ölüm dedi. Sevgi seli oldu musalla taşın. Saf durdu sevdiğin, bacın, kardeşin. Durmuyor zaferim, akar gözyaşım. Kuş oldu uçtu ömür dediğin. Arkandan okunuyor hak kelamı. Salalar inletiyor arş-ı alayı. Omuzlar üzerinde gözyaşları. Sel oldu ayırdı seni zaferim. Bilirim, çok severdim bu türküyü. Söyledin, bitirdin yalan dünyayı. Pişmanlık duyma, inan ki zaferim. Ne mutlu, gerçekten buldun dünyayı. Yaratana kurbanım ne güzel bak. Zahmetsizce verdi sonu zaferim. Her nefis ölümü bir gün tadacak. Torbandaki azık sual meleğin. Ömür dediğin ne zaferim, takma. Bak kimler gelip gitti o aleme. Önce anan ve baban ve sonra sen. Herkesin arzusu böyle güzel son.
Çoluk çocuk olur, zor olur hayat. Zaferim, anne evlat eder feryat. Yaklaşır son, ışık hızı seyahat. Vakit tamam, sonsuzluğa vesselam. Unutmak ne mümkün seni, ecel hak. Güzellik kalıyor, dön arkana bak. Sununca ölüm şerbetini saki, bir yudum al yetiyor can zafer. Akşam güneşi gibisin zaferim. Batışına ağladım, üzüldüm durdum. Çekildi kanın, oy, sarardı yüzüm. Düşmüş ak kefene kanlı gözyaşı. Karardı, kayboldu kardeş dediğim. sekiz Mart iki bin on beş Yalçın Yılmaz. sekiz Şubat iki bin on beş tarihinde aramızdan ayrılan kadim dostum, Zaferim, kardeşim, ruhun şad olsun. Dualarım sana, Allah'ın rahmeti üzerine olsun, seni seviyorum.